Oo, güneş de doğmuş. Havada apaçık, bir tane bile bulut yok. Demek ki bugün güzel olacak. Aa, bu da ne? Neden aşağı düşüyorum? Mavi, yardım et. At.
Benim çıktı. Ah! Limon abi az kalsın kafana çarpıyordum ya.
Oy. <laughs> Vallahi güne yukarıda başlamak hiç alışık olduğum bir şey değildi.
Uh. Aa, ne oluyor be?
Evet, şu an burada ne oluyor?
Limon abi ne oluyor burada?
Oh, oh, oh.
<gasps>
Evet, bugün rüyamda zengin olacağımı görmüştüm. Her yere dokunup altın yapacağım. Samanları bile altın yaptım.
Allah'ım, Allah'ım ne oluyor? Altın zenginiz Limon abi. Aa, zenginiz.
<laughs> Evet.
Vallahi zengin olduk ha. Dur bakayım. Allah'ım, Allah'ım zengin oluyorum. Çık lan buradan, zengin oluyorum.
<laughs> Bu kadar altınla bunda ne yapabiliriz? Bu oyunun kralı olabilirim. Şehrin de kralı olacağım. Tamam dur. Para beni hemen değiştirmeye başladım abi. Ne yapmam gerekiyor?
Limon abi ben çoktan bozuldum bir de ya. Köylüler defolun gidin lan buradan.
<laughs> Ay dur dur dur, dikkat et.
Ya Limon abi aşağıya düşüyordum. Oh. Dur bakayım.
Hep altın bir havuzum olsun istemiştim mavi.
Hepinizi
Gel yardım et bana.
Hepinizi size satın alayım. Hepinizi, hepinizi.
<laughs>
Dur bakayım. Tamam dur bakayım Limon abi. Seni de satın alabilirim. Anne senin de paran var. Seni satın alamam belki ama bu köylerin hepsini satın alayım.
Evet. <laughs>
Aa ne güzel havuzumuz mu oldu limondan? Ay limondan diyorum ya.
Şöyle çevresinde bir tur daha dönsem.
Aa, altından da. Oo, bu ne ya?
Ama çok güzel oldu. Bir Geronimo yapmak istiyorum. Şuradan şuraya atlayabilir miyim?
Oha ben atlayabiliyorum her yerden. Oha buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya.
Şöyle.
Limon abi.
Geldim mavi. Beni seyret. Kafanı kaldır.
Neredesin Limon abi? Göremiyorum ki.
Arkandayım.
Kafamı kaldırdım.
<clears throat> Yukarı bak.
O gördüm Limon abi. O ne yapıyorsun orada ya?
Hazır mısın? Atlayacağım.
Hazırım. Hadi bakalım Limon abim atla.
Bir, iki, üç.
Hop hop hop. Oo. O bana.
Oo.
O Limon abi.
Evet.
Ay Limon abi bu alt.
Biraz daha derin olsa iyi olabilirmiş ama beğendim.
Ay.
Ne yapıyorsun?
Limon abi aşağıya düştüm. Nasıl çıkacağım buradan?
Hmm.
Dur bakayım şuradan böyle.
Dur şimdi.
Dur bakayım.
Bunun çok işimize yarayacağı gibi bize dezavantaj da olabilir mi abi? Yani dokunduğumuz her şey altın oluyor, düşünsene. Yemek nasıl yiyeceğim?
Ay Limon abi yemeği bırak, ben burada kaldım galiba. Ha tamam tamam dur. Dur buraya çıkalım.
Evet. Bak bu da bir dezavantaj. Kıracağı bloklar şu an altın oluyor diye koyamıyor. Al mavi.
Çıktım çıktım tamam çıktım. Çıktım çıktım tamam. Bu şey köylüleri de altın yapabilir miyiz? Şu köylüleri pıt pıt yapsak dokunsak biraz altın olurlar mı acaba?
Hmm. Bir deneyelim deneyelim ama al. Mavi bir çiçek buldum mavi. Hmm, bu senin hediyen.
Gel bakayım. Oo mavi çiçekler benimdi. Tamam gel bakayım buraya. O mavi çiçekler.
Merhaba.
Ama taş dokundu. Aa, olmadı be. Niye olmuyor bunlar? Buna dokunayım bakayım.
<laughs>
Hop. Anam çanda altın oldu ya.
Oy, çan zaten altın değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Komple altın oldu. Çan olmadı ama. Çan altın da ama komple altın oldu.
Vay canına. Tamam.
<gasps> Limon abi.
Şimdi altın altın. Yatağını da altın yapacağım. Altın evinde rahat rahat uyu bakalım. Bu ev benim olsun mu? Mavi. Bu evi komple boyadım.
Oha gerçekten altına boyamışsın. Niye öyle yaptın ya? Dur bakayım. Ben de çatısını boyayacağım.
Evet.
Dur çatısını altına boyayacağım. Şöyle gezdim bu yalay'a. Hop buralar da altın olsun. Bunlar da altın olsun. Şu çatılardan gezelim.
Mavi.
Hop bir tane daha gezdim.
Bütün köyü altın yaptık.
Bir tane daha gezdim. Hadi bütün köyü, bütün bütün köyü yapalım ama. Acıkın kalmasın tamam mı? Hiç böyle hiç kalma. Buradan hop hadi be tutturamadım ya. Dur şimdi tutturacağım. Buradan buraya. Buradan buralayı. Hop adam. Bak şimdi Limon abi.
Şöyle.
Hop. Ay yine atlayamadım ya. Limon abi bir tane bak sana bir şey söyleyeyim. Bir gelsene bana buraya.
Hı, altın köprü yapıyordum.
Bunun çat Bunun bir çatısına gelebilir misin?
Ne oldu? Uy, topladım.
Hop atladım. Tamam tamam atladım atladım. Gelmene gerek yok. Allah'ım ne kadar güzel atladım. Bunun da çatısını altı yap. Bak bunun da çatısını altı yapıyordum he. Bunu da yaptım. Hopidik hopidik bunu da yaptım.
Uy, çok havalı gözüküyor.
Hey, siz de bizim yüzümüzden zengin oldunuz ha.
Şimdi.
<laughs>
Vallahi bizim sayemizde zengin oldu. Şimdi Limon abi bana bakar mısın? Buradan şu karşı çatıya nasıl geçebiliriz?
Hmm, şöyle yapalım. Hemen sana limon yardımı gelsin.
Nasıl yapalım?
Ekşitelim orayı.
Evet hadi buraya limon yardımı gelsin. Gönder buraya limon yardımını bakayım. Hop tıp tıp tıp.
Hmm, şöyle geçsem karşıya. Yürü bakalım. Ha, koydum topraklar bile altın oluyor.
Oo, birazcık daha.
Çok güzel.
Birazcık daha, birazcık daha. Şuraya birazcık daha koy, koy, koy buraya koy.
Şöyle şöyle yapsam bence aradan atlayabilirsin Mavi. Bu zorluk sana çok büyük bir engel değil.
Obadap dabadap dab obada. Ulan gerçekten de atladım. Ben çok küçüğüm Allah'ım ne kadar da güçlü.
<laughs> Başarılı.
Şuradan da düştüm. Dur bakayım. Burayı da bir döndüm. Burayı da döndüm. Allah'ım burayı da altın yaptım. Limon abi ben tüm çatıları altın yapmak istiyorum. Çünkü altın çatılar çok güzel.
<laughs> Çok çok iyi, çok iyi.
Allah'ım altın çatılar. Hop hop. Hop.
Mavi, ileride ben de kendi evime çıktığımda, yaptığımda ama benim çatım kocaman olacak. Benim çatımı da altın yapar mıydın?
Limon abi kocaman olması hiç önemli değil. Yürüdüğüm her yer zaten altın oluyor. O yüzden büyük küçük.
Mavi, bensiz yiyemezsin.
Ay Limon abi niye öyle yaptın ya? Şunun çatısına çıkacaktım ama ben yemeyecektim ki.
<laughs>
Dur bakayım şunu da kırayım. Şunu da kırayım bak. Ay, üstüne basmadan kıyınca kıyabiliyoruz. Ah, gerçekten de.
Evet, evet. Dokunmadan.
Şimdi dur bakayım. Ay bunu kıyamadım ya. Limon abi bir şey buldum.
Evet.
Bak şimdi Limon abi gel. Bak bir şey buldum. Bekle gel buraya. Gel buraya.
Ne bulmuş olabilir?
Şunu bak tam şunu kıymadan bekle bekle bekle. Limon abi bir sus bir dinle ya.
Ay pardon.
Bak şimdi tam şunu kıyıyorum ya böyle. Gözüküyor değil mi senden ne kadar kırıldı?
Evet.
Tam kırılırken altın yap bunu tamam mı?
Hmm, sence ne olur? Şöyle bassam. Oy oy, kırıyor musun?
Dur dur.
Hadi başarabilirsin.
Kır.
Hadi be, çatlak kaldı.
Kıyılmadı be. Tüh be.
<laughs>
Tamam neyse boş ver. Şimdi ben buranın üstüne çıkacağım.
Mavi, bu kadar koşturmacanın üstünde hala karnın acıkmadı mı cidden?
Burayı da yapacağım. Hop tıp. Birazcık birazcık böyle acıktım. Birazcık ama çok fazla değil şimdi.
Tamam tamam.
Bak bu çatıyı da yaptım. Bak bunu da yapıyordum. Hoppada bunları da yaptım. Allah'ım çatılara bak.
Bak bak, sana yemeğini altın tepside sunuyorum. <laughs>
Oo gerçekten gönder bakayım. Allah'ım ne kadar.
Ama burada aşağıda çatıya çıkartamam.
Tamam dur bu çatıyı bir bitireyim geliyorum.
Hay dur.
Bak bu çatıyı da bitirdim. Nerede? Neredeymiş yemeğim?
Vallahi Samet abi çok tehlikeli bakıyor. Senin ekmeklere göz dikmiş gibi.
Hop gördüm. Hop gördüm. Şşt, Samet abi yapma gözünü seveyim ya. Bir tanecik ekmek yiyeceğiz. Çalışıyoruz burada ya.
Hı.
Sizin gibi yatmıyoruz ya.
Bu arada bunlar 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 hem tembel hem aç ama Samet abinin gözlere baksana mavi.
Yatıyorsunuz sabahtan akşama kadar. Efendim ne olmuş bir dakika. Bu
Bana benziyor. O da yeşil.
Bakayım bakayım Samet abi neredesin? Oha neden bunu? Aa, he bunların hep, hepsinin gözü yeşilmiş.
Evet, bunların hepsi öyleymiş.
Aa, yeşil gözlü. Herhalde bunlar şey göçmen herhalde. Neyse boş ver bu da.
Hı.
Oo, crafting table yapmıştın ama artık o da bir altın.
Ben de uzaklardaki bir limon ağacından geldim mavi.
Bunların hepsi altın.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Oo.
<laughs> Hayır, limonu seviyorum ama sadece.
Şimdi limon abi, limonu ben de seviyordum ama bazen biraz ekşi kalabiliyor. Mesela şimdi ben mesela midye yiyeceksem limonsuz asla yiyemem.
Hmm. Ben ben de ben de limon yerken yanına çerez bir şeyler alıyorum.
Asla yiyemem. Mesela çiğ köfte.
Evet.
Limonsuz asla yiyemem. İmkansız.
İşte ben de limon yerken yanına çiğ köfte alıyorum. Güzel gidiyor diye. İşte aramızdaki fark bu mavi. Ben limonu daha çok seviyorum.
Sen, sen çiğ köfteli limon yiyorsun, ben limonlu çiğ köfte yiyorum, öyle mi?
<laughs> Evet, birazcık öyle.
Hmm. Peki sen limonlu çikolata yedin mi?
Limonlu çikolata. Hmm.
Çikolata yedim ama hatırlamıyorum.
Hı hı. Nerede?
<laughs>
Limon abi nerede yedin ya? Ben öyle bir şey yoktu ki öylesine söyledim. Var mı öyle bir şey?
Vay, dolandırıldım. <laughs> Hayır ama yemiş olabilirim. Yani keki vardı.
Limonlu, limon hop.
Limonlu çikolatalı kek sayılmaz mı?
Limonlu çikolatalı. Ha bu şey, bu limonlu çik muzlusu da var yani, o mu?
Evet, evet.
Aa doğdu aslında ha. Ben de yemişim ha, ben de yemişim. Ben burada altın yapıyordum bu arada.
Hadi be. O demin denediğimizi başarıyordum az kalsın. Tam altınken kıracaktım. Ama bir şey diyeceğim.
Dur, dur, dur.
O kadar eşya yaptık. Hiç altın alet edevatımız yok mu abi? Ben bunu beğenmedim.
Limon abi ama şey yok ki, bir tane kazmamız olsa burada köylülerde kazma bulsak burayı kırsak mesela.
Hemen. Hemen halledeceğim.
Oo bak bak altından iskele yaptım.
Bir uyuyalım mı?
Oğlum uyuyalım, altından iskele yaptım Allah'ım dur.
Bütün köy pırıl pırıl.
Altından iskele yapıyordum. Bir saniye. Hop top top top. Tamam, altından iskele bile yapıyordum ya. Oba.
Hem, Maviye aşağıdan not göndersem mi?
Oo.
Mavi uyumazsan canavarlar.
Tatlı rüyalar. Dur dur gönderme. Gönderme gönderme gönderme.
He tamam tamam. <laughs> Uyumazsan canavarlar gelir diyecektim.
Tamam tamam uyudum. Uyudum uyudum. Ben zaten biliyordum. Limon abi o kadar da değiliz ya. Tamam şimdi. Bunları da altın yaptım mı ulan var ya. Bir şey söyleyeyim mi? Köy var ya harika oldu, harika.
<laughs> Çok güzel.
Yerim bu köyü ya. Mükemmel oldu ya. Bu bir dakika.
<laughs> O burada bir tane daha köy varmış. Neyse dur. Mavi ondan bahsederim ama henüz beni duymuyorken şurada arka tarafta hemen demin yapamadığımız bütün şeyleri burada yapacağım. Ay şu an ama bir yetersiz kaldım. Bir saniye, Mavi'den ufak bir destek alsam acaba ayıp olur mu? Hem ona hava atacağım hem de ondan <laughs> destek istiyorum. Mavi, Mavi.
Bal satarım, bal satarım.
Mavi duymuyor beni, çok uzakta.
Her yeri bal yapmışım ben satarım. Baba da baba. Oho buralar da bal oldu. Ay bal diyordum ya, şey oldu. Hey, limon. Limon mu?
<laughs> Limon geldim.
Altın bunlar ne?
Limonu duydum geldim. Mavi, mavi.
Limon abi buraları hep altın. Bak buraları hep altın yaptım.
<laughs> Mavi birazcık bıraksan güzel olacak.
Nasıl çalışıyorum ama?
Çünkü üç tanecik taş lazım. Attım buraya.
Taş mı lazım? Heh, tamam dur.
Evet, ben de odun toplayayım.
Dur bakayım. Dur bakayım. Şu bir. Şu tamam iki. Bu da tamam üç. Tamam. Dur şimdi hop tamam. Bunu böyle kapatalım. Bunu yiyelim. Limon abi bir tane şey yapsana buraya. Crafting table.
Crafting. <laughs> Tamam. <laughs> Yaptım.
Bir, a, al bunu da al bunu da. Bak her şeyi sana attım, tamam mı?
Hmm, tamam, teşekkürler.
Rica edeyim. Ne demek her zaman.
Bir şey diyeceğim.
Altınları altınları altınlar.
Ben buna kadar geliştirdim ama bu da bunu kırmayacaktı. Of, unuttum. Tamam. Demek ki taş kazmayla da demir ya da altın kıramıyoruz. Peki buranın iron golemi nerede? Abi şimdi bir saniye senden bir destek almam gerekiyor.
Hop.
İn aşağıya, görmesin mavi.
Dup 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 tamam.
Oy vurma oy.
Allah'ım tüm, yemin ediyorum tüm altın, altın yaptım her tüm köyleri. Tüm köye altın yaptım ya.
İyu, iyu, iyu.
Allah'ım tüm köye altın
<laughs> Mavi ne kadar eğleniyor, şu haline bakın. Bütün goldları, altınları hepsini çok seviyor.
yaptım.
Evet. Beni de bundan seviyor olabilir.
Oh,
Sarı sarı sarı. <laughs>
Oo, ağaç bile oluyor be. Dur bakayım şöyle. Şuradan yandan dokunabiliyor mu? Dokunamıyorum. Niye dokunamıyorum ya? Allah'ım yandan dokun sadece. Neyse tamam. Şimdi buradan hop da bup hop da bup bunları da yaptım. Zıplayarak bile yapıyorum ya. Allah'ım ne kadar altıncı bir insanım. Neyse. Hop.
Önceden senden kova yapmıştım.
Ay.
Şimdi kazma olmalısın. Bana güç vermelisin. O yüzden demir golemcim özür dilerim. Güle güle. Hadi güle güle. Hadi git artık. Mavi. Heh, tamam.
Hop.
Limon abi bak şimdi. Limon abi bana bir bakar mısın? Bak şimdi. Altın isim ne kadar kuvvetli gördün mü?
Bayağı kuvvetliymişsin mavi. Neyse. Ben de altını senin kadar sevsem ne olurdu diyecektim.
Tabii ki de Limon abi.
Ay yanlış bir şey yaptım.
Yarın altını. Altımı mı seveceksin?
Hayır hayır. Sarı olan altın.
Ha, tamam pardon.
<laughs> Şöyle.
Ben de kafam karıştı.
Bak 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 neler yapacağım şimdi.
Ben de durdum durdum.
Elimizdeki toprağı altına çevirdik. Evet, ne diyordun?
Uuu, böyle bir şey demiyordum ya. Öyle konuşuyordum ben. Hop, altınları görünce kafam karıştı. Aa, dur şöyle.
<laughs>
Altın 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 altın. Teşekkür ederim teşekkür ederim.
Oy.
Ay üzerime altın blokları geliyor.
<laughs> Evet.
Allah'ım. Hadi Limon abi sana vereyim. Sen biraz bunu çabaladın.
Her türlü paylaşacaktım zaten. Hayır hayır hayır, bende de var bir sürü ve bütün köy zaten altın mavi. Bunu paylaşmalıyız.
Uuu, altınlarım ne olmuş buralar altınlar saçılmış saçılmış.
Oy oy oy. Oo, yeni zırhıma bakın.
Oo, Limon abi seni de altın yaptım be. Sana dokundum sen de altın oldun.
O, kıpırdayamıyorum.
Oha. Limon abi sen, aa, sen de bana dokunsana ben de altın olayım ya.
Ben altın bir adamım. Dokunayım mı? Altın...
Dokun bakayım.
Ay şey çalışma masamıza ne ettin?
Anlaşılmış olabilir. Devam.
<laughs> O zaman dur, bir tane daha odun alalım. Senin de altın yapacağım. Sana da altınlı ellerimle dokunacağım ve sen de en sonunda altına dönüşeceksin mavi.
Olur olur beni de altından yapalım, beni de altından. Her şeyimiz altın olsun.
<laughs>
Bence güzel ya. Bakayım aha evimin içinde birazcık altın olmayan yerler kalmış ama onları da altın yapalım. Babat babat babat.
Şöyle böyle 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 pantolon.
Yatakı da kırdım.
Böyle de chest plate.
Yatakı da kırdım. Bunları da kırdım. Oo, evin her taraflarını şey yaptım be.
<laughs> Vallahi evlerini altın yaptık ama çok bir anlamı kalmadı mavi.
Bakayım. Evlerinde lambalar yan.
Kırdık.
Oh! Altın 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 oldum. Ya bak ben de altın oldum. Görüyor musun beni bak. Özgür olmuş yerlerim yanıyor. Oh!
Oy mavi, altın ve havalı olduk.
Tamam.
Artık hem zenginiz ama bir şeyimiz eksik.
Limon abi köylüler birden kaçıyor galiba zenginiz diye.
Zengin ama biraz gıcık olduk. Biraz daha adam olacağız.
Ay.
<laughs> En iyisi uzaklaşalım buradan. Bakalım başka nelere dokunabiliyoruz.